Merhabalar, Markaj'a hoş geldiniz. Ben Alper Öcal. Bugün E-Transfer'de Beşiktaş'ın yeni transferi Emirhan Topçu'yu değerlendireceğiz.
Alper abi hoş geldin.
Hoş bulduk Mert.
Emirhan Topçu değerlendirmesine başlayacağız. Emirhan Topçu Beşiktaş'ın yeni transferi oldu. Geçen sene aslında İlhan Palut'un sistemiyle böyle herkesin gözüne giren, dikkatini çeken bir oyuncu oldu. İstersen bir nasıl bir oyuncu, neler yapabiliyor, artıları eksileri, çünkü çok önemli artıları var bence. Herkesin dikkatini çeken, hatta Avrupa'nın da dikkatini çekebilecek. Bir onları başlayalım abi istersen konuşmaya.
Yani genç bir oyuncu bir kere, genç bir stoper ve 2 sezondur düzenli oynuyor. Rize Alt Lig'den Süper Lig'e çıkarken de istikrarlı süre almıştı. O takımın da önemli parçalarından biriydi ve geçtiğimiz sezonda gerçekten İlhan Palut'la özellikle çok iyi bir performans sergilediğini, çok istikrarlı oynadığını ve belirli özelliklerin öne çıktığını söyleyebiliriz. Bence en önemli özelliği solak olması. Yani çok az bulunan bir özellik.
Kesinlikle.
Artık sadece bizim ligimizde değil, Avrupa'daki büyük liglerde trend oyunda da yarı sahada oynayan, işte defansif orta sahalar, merkez orta sahalar, stoperler, hatta belki ileride kaleciler de olabilir. Bunların sol ayaklı olması ciddi fark yaratıyor pas açıları açısından. Sağ tarafa oyuncu bulmak kolay ama sol ayaklı bir sol stoper, sol ayaklı bir sol orta saha bulmak, bunlar kolay olmayabiliyor. Emirhan genç yaşında 2 sezondur düzenli oynamasıyla ve sadece sol ayağını kullanmasıyla değil, onu iyi kullanmasıyla da dikkat çeken oyunculardan bir tanesi.
Evet.
Zaten ben birkaç Avrupa takımının onu izlettiğini hatırlıyorum. En azından basınımıza böyle haberler yansımıştı. Özellikle Bundesliga takımlarının ilgilendiği söyleniyordu. Bunun yani Bundesliga'dan biraz talep görmesinin bir diğer nedeni de bence üçlü savunma yapılarına da uygun olması. Onlara da ilerleyen dakikalarda değiniriz.
Ben de zaten benzetmem de olacaktı abi. Güzel oldu bunu söylemen ileride.
Aa, güzel, merak ediyorum kime benzeteceksin bakalım. Ya Beşiktaş'ın değerli bir oyuncu aldığını düşünüyorum. Yaşı itibarıyla kaç doğumluydu?
2000'li abi.
Yani işte 23-24 yaşında.
23-24 aynen.
Dolayısıyla önünde nereden baksan 8-10 senelik bir kariyer zirvesini oynayabileceği bir periyot var.
10 sene var. Tabii.
Bundan 8-10 sene sonra belki artık 35 yaş üstü bir standart haline de gelebilir. Şimdi bazı oyuncular için istisna.
Tabii.
Onlar hala oynayabiliyor. Modric gibi, Ronaldo gibi filan ama ligimizde Edin Dzeko vesaire. Ama ilerleyen dönemde hani geride oynaması itibarıyla da belki uzun yıllar Beşiktaş'a ya da transfer olursa ileride Beşiktaş onu iyi bir paraya satabilirse başka liglerde de Türk milli takımında da uzun süre oynayabilecek bir oyuncu. Hem yaşı hem solak olması hem de sol ayağını artık aranan bir şekilde çok iyi kullanabilmesiyle ben Beşiktaş'ın önemli bir transfer yaptığını düşünüyorum. Umarım kazasız belasız sağlıklı bir sezon geçirir.
Kesinlikle abi, şimdi dediğin gibi ayağını kullanabilmesi Emir adına çok önemli bir özellik. Bu hem ileride mesela bir transfer yaparsa üçlü bir takıma gittiğinde Üçlünün o sol stoperi de olabilir. Dörtlü bir takımda bence dörtlü de iyi bir stoper. En azından vaat ettiği şeyler, yapabildikleri şeyleriyle.
İki sezondur dörtlü bir düzende oynuyor zaten Rize'de.
Tabii zaten dörtlü oynuyor. Ben yok ilerisi için konuşuyorum. Avrupa daha üst seviyeler, daha bir üst adım için konuşuyorum. Zaten bu seviyelerde bence yapabileceğini ve yapacağını kanıtladı. Şimdi tabii Beşiktaş'ta göreceğiz. Benim tabii tek bir korkum her zaman biliyorsun ki bizim ligimizde olan Anadolu'dan gelen büyük takıma topçunun o tutunup tutunamama olayı. Bu çok önemli bir sınavdır bence bizim ülkemiz için. Ama Emirhan'ın ben bunu aşabileceğini düşünüyorum. İstersen şöyle başlayalım abi. Van Bronckhorst'un sisteminde Emirhan nasıl bir yer alacak? Nasıl bir rol alacak? Çünkü yine dörtlünün sol stoperi olacak çok çok büyük ihtimal. Ama sen neler söylemek istersin?
Beşiktaş sezona başladı. Çok önemli bir derbi galibiyeti aldı. Ve o maçta biraz hibrit bir düzen gördük. Yani Rashica'nın geriye gelmesiyle bazen savunma beşli gibi göründü. Svensson sağ stoper gibi göründü. Çıkarken oyuna daha dörtlü bir yapı gibi gördük. Burada Giovanni Van Bronckhorst'u Fikret'le analiz ettiğimizde ona da selam olsun, askerde şu anda. Farklı farklı yapılar görebileceğimizi konuşmuştuk. Burada da üçlü de bu seçeneklerden bir tanesiydi. Dolayısıyla Emirhan'ın bu çok yönlülüğü, ayak kalitesinin iyi olması, topla ilişkisinin iyi olması Van Bronckhorst'un ona vereceği süreleri yükseltebilir. Yani şu andaki rotasyonda Beşiktaş'ın bir stoperinin yeri garanti görünüyor.
Tabii Paulista.
Gabriel Paulista, evet, onun yeri sağ stoperde sanki garanti gibi görünüyor. Ben burada bir tahtada bir düzen çizdim. Neden böyle sadece yarı saha çizdiğimi de <laughs> anlatacağım. Emirhan'ın yeri burası gibi görünüyor. Şu anda burada Omar Colley oynuyor. Şimdi Omar Colley ile Emirhan Topçu bambaşka stoperler. Yani birbirlerinden bu kadar uzak profile sahip iki sol stoper alternatifi olması bence Van Bronckhorst için avantaj olabilir. Çünkü ben Edin Terzic'in bir röportajını hatırlıyorum. Geçen sezon Dortmund'u çalıştırmış. Şimdi yerini Nuri Şahin'e bıraktı. O mesela kadro mühendisliğinde farklı farklı senaryolarda kullanabileceği değişik profildeki oyuncuların olmasını isteyen bir teknik adam. Yani kimisi bunu tercih etmez. Kimisi atıyorum benim sol stoperimin ayağı iyi olsun, onun alternatifinin de ayağı iyi olsun diyebilir. Van Bronckhorst'u bilmiyorum. Yani bir gün bir basın toplantısında denk gelirsem sorarım hocaya bunu. Ama topu oyuna sokabilecek, ayağı iyi, topla çıkabilecek önemli bir oyuncu. Beşiktaş'a da bazı maçlarda onun bu özelliği çok fazla gerekebilir. Çünkü Omar Colley'den de Gabriel Paulista'dan da bunu çok fazla Beşiktaş alabilecek durumda değil. Yani bu oyuncular, Gabriel Paulista daha iyi bir ayağa sahip ama Omar Colley genellikle güvenli oynayan bir oyuncu. Emirhan Topçu burada bambaşka özelliklere sahip ve bu zaten onun istatistiklerine de yansıyor. Yani onun üzerinde mesela ligde kilit pası var.
Tabii ben hatta onları da şöyle ekleme yapayım abi istiyorsan. Geçen sezon ligin isabetli uzun topta lig dördüncüsü. Maç başına 4.7. Pas arasında 2.2 ligin lideri. Yani savunma açısından da çok önemli bir istatistiğe sahip. Tehlike engellemede yine maç başına 4.9 ligin dördüncüsü. Bunlar sizin stoperinizde bunların hepsi varsa gerçekten çok büyük bir artı.
Kesinlikle. O zaman şeyden başlayayım ben. Burada madem toplu olan özelliklerine değindik. Onunla ilgili neden tahtayı böyle dizdiğimi de anlatayım. Şimdi maviler Beşiktaş, kırmızı da rakip. Burada 2-1-2 şekli dizdim. Çünkü genellikle rakipler böyle baskı yapıyor. Önde baskı durumunda ağırlıklı olarak 2-1-2 tercih ediyorlar. Beşiktaş'ı da 4+2 şeklinde böyle dizdim. Bu artık çok sık görmeye başladığımız bir diziliş oyuna çıkarken. Bunu son olarak işte Avrupa şampiyonu olan İspanya genellikle böyle oynamayı tercih ediyordu. Şimdi burada rakibin şuradaki oyuncusu Beşiktaş'ın merkez oyuncusuyla genellikle eşleşecek. Birinden biriyle eşleşecek.
Kim gelirse geriye aslında.
Kim gelirse geriye, kim derine gelirse onunla eşleşecek burada. Bu muhtemelen Al-Musrati. Al-Musrati ile eşleşmesi yüksek ihtimal.
Evet.
Genellikle bizim takımlarımız önde iki kişiyle basarken 2-1-2 pek kullanmıyorlar ama büyük maçlarda bunu görürüz. Galatasaray böyle basar mesela. Dolayısıyla iki oyuncu burada Beşiktaş'ın iki stoperine çıktığında ya da topu şurada kaleciye atalım. Kaleciye gittiği zaman burada boşta bir oyuncu kalacak. İlla ki kalacak. Burada top Emirhan'da olduğu zaman Emirhan'ın topla çıkışlarına Beşiktaş'ın çok ihtiyacı olur. Bu her takım için geçerli. Sadece Emirhan özelinde konuşmuyorum. Yani şu anda ben birebir bir baskı düzeni çizdim ya da karşılama düzeni çizdim. Bunu daha orta blok bir şekilde gösterdiğimiz zaman, yani şöyle 4-4-1 diye karşıladığımızı gösterirsek, hatta şuraya ikinci bir oyuncuyu da koyalım. Yani 4-4-2 orta blokta karşılıyor mesela rakip Beşiktaş'ı. Bunu çok sık görüyoruz. O zaman stoperlerin pas yapmasına izin verildiğinde bir stoperin topla önüne kat edebilmesi lazım. Yani bunlar Beşiktaş'ın orta sahalarını kontrol altında tutmaya çalıştığında, ki Beşiktaş bunu Galatasaray'a yaptı. Abdülkerim'le Nelson'un pas yapmasına izin verdi. Muslera'nın pas yapmasına izin verdi. Sadece kontrol altında tuttu ama Torreira'nın üzerinde hep bir oyuncu vardı mesela. Geriden iyi oyun kurabilmek için buradaki stoperin topla çıkabilmesi lazım. Ki bunun üzerine biri gelsin ve sonrasında bu oyuncu önündeki pas opsiyonlarını değerlendirsin. Bu geldi mesela, bu boşa çıkacak. Bu adam değişimi zamanında olmazsa hemen buraya oynayabilir. Ya da buradaki oyuncu geldi, o zaman burası boşa çıkacak. O zaman buraya oynayabilir. Ve oyuna daha soft bir çıkış sergileyebilir. İşte Abdülkerim bu açıdan fark yaratan bir oyuncu oldu son iki sezondur ligimizde. Beşiktaş'ta bu rolü Emirhan üstlenebilir. Çünkü hem topla çıkışları itibarıyla önemli bir oyuncu, hem de o baskı geldiğinde topu ayağından iyi çıkarabilen bir oyuncu. Doğru opsiyona zamanında oynayabilen bir oyuncu. 4 tane asisti var yanlış hatırlamıyorsam bu sezon.
Evet.
Kilit pas denemesi savunmacılar arasında en yukarılarda. Ve bir diğer olayı da Emirhan'ın rakip yarı sahada çok fazla top kazanabiliyor. Yani seni savunmanı öne de itebiliyor. Bu da önemli bir şey. Ben ikili mücadele istatistiklerine baktım. Ligin geçen sezon verilerini tutan Sportsbase'den. Savunma oyuncuları arası, yani ilk 10 içerisinde savunmacılar özelinde o listeye girebilen tek oyuncuydu Emirhan.
Evet.
Dolayısıyla yani Beşiktaş şimdi Galatasaray maçında karşılamaya odaklı bir oyun oynadı. Topa daha sahip olan tarafta ama atıyorum işte Emirhan'ın eski takımı Rize ile oynayacaksın mesela. O zaman ya da Sivas'la oynayacaksın. Top en az %55-60 arası sende kalır. O yüzden onun bu toplu olan melekeleri önemli. Dolayısıyla ben Emirhan'ın bu açıdan çok değerli bir transfer olduğunu düşünüyorum. Omar Colley mesela bunları yapacak bir oyuncu değil.
Tabii o da ortodoks diyelim.
Onda hiç yok.
Onda daha farklı özellikler.
Evet. Ya o böyle anam babam zaten Serie A'dan geldi.
Tabii.
Eski usul bir stoper. Onun da çok iyi yaptığı işler var. Dolayısıyla maçına göre bunu kullanabilir. Üçlüde de benzer şeyi söyleyebiliriz. Yani Beşiktaş üçlü dizildiğinde o zaman ne olacak? İşte merkezdeki stoper burayı tutan oyuncu olacak. İki stoperin topla çıkması beklenecek. Emirhan bu rolü de oynayabilir. Gabriel Paulista da benzer şeyi yapabilir.
Ki benim de benzeteceğim oyuncu da biliyorsun şu an bence anlamışsındır kim olduğunu. Orada o topu aldığında orada dünyanın en iyisi şu an. Bastoni. O işleri en iyi yapan oyuncu.
Bastoni'ye benzetiyorsun.
Yani Bastoni'ye benzetiyorum derken tabii ki yani şimdi yanlış anlaşılmasın ne demek istediğim.
<laughs> Yok yok. Profil olarak, kalite olarak, skala olarak değil.
Profil olarak vaat ettiği şeyler Bastoni'nin yaptığı şeyleri yapabilir. Bunların hepsini vaat ediyor ama tabii ki göreceğiz yani kendi çalışması prensibi birazcık gelişimle alakalı bir şey. Bence abi en önemli nokta bu konuda senin anlattığın şeylerde benim en dikkatimi çeken, hatta ben Emirhan'ın maçlarında böyle bir tekrar izlediğimde özellikle şu sekansları izledim. Emirhan baskı altında nasıl top çıkarıyor? Üstüne bir pres geldiğinde, bir baskı geldiğinde o topu nasıl çıkarıyor? Çok güvenli çıkarıyor. Rahat tık tık ortaya oynayabiliyor. O konuda da bence bir büyük takım stoperi olarak çok büyük bir artı.
Tabii şimdi tekrar bunu dörtlüye çevirelim. Yani kim oynayacak? Gabriel Paulista kesin, Omar Colley dedik ya da Emirhan orada oynayabilir. Alternatiflere bakarsak mesela sağ stoperin alternatifi şu anda Tayyip Talha gibi duruyor Beşiktaş'ta. Tayyip Talha ağır bir sakatlık geçirdi maalesef. O da çok özel şeyler vaat edebilecek bir oyuncuydu.
Ne yazık ki.
Yani bu rotasyon, hele ki kenarda kulübede böyle topla ilişkisi çok yüksek bir oyuncunun olması, özellikle senin geriye düştüğün ya da maçın berabere gittiği, oyunu force etmen gereken zamanlarda çok değerli bir şey. Yani artık çok fazla geride böyle 4 stoperli düzenler görüyoruz. Hatta orta sahadaki ikilinin ikisini bile stoper yapan hocaları görüyoruz. Bunları daha sık göreceğiz. Dolayısıyla Emirhan'ın hem fizik kalitesiyle hem solak olması itibarıyla üçlü yapılara da orada çok görmedim. Ben hiç görmedim hatta ama yapabildikleri itibariyle oraya da uygun olması Giovanni Van Bronckhorst'un olası üçlü düzenlerde de onu daha fazla kullanmasını sağlayabilir. Ben hocanın memnun olduğunu düşünüyorum. Yani öyle bir izlenimim olur sezon içerisinde diye umuyorum. Çünkü gerçekten yani yerli oyunculara karşı benim biraz yaklaşımım pozitif diyeyim. Biraz pozitif ayrımcılık yapıyorum. Emirhan da onlardan biri olacak.
Abi bir de bence şöyle bir nokta var. Şimdi uzun top ligin dördüncüsü dedik. Belki hani insanların aklında şöyle bir şey canlanabilir. Ya işte Rizespor'a karşı zaten kim nasıl oynuyor işte Beşiktaş'tayken rakip takımlar, lig için konuşuyorum. Takımların çoğunluğu işte geride yaslanacak, alan kapatacak, daha daraltacak. Beşiktaş'ın orada pozisyon vermemeye çalışacak ama Emirhan yine senin bahsettiğin özelliklerle o ekstra artı biri bir anda 3. bölgede yarattığında o dengelerin hepsini bozabilecek oyuncu.
Tabii.
Sadece o bile. Yani mesela Krejci için neler diyorduk? Krejci bunları baktığında profil olarak daha düşük bir profil. O bile bunları yapabiliyorken, Emirhan bunları yapıyorken Akanji tabii ki.
Akanji, Krejci, yani bu tarz oyuncuya sahip olmak önemli. Ligimizde işte Abdülkerim bunu yapıyor. Oosterwolde stoper oynadığında yapıyor. Yani bunlar önemli şeyler. Topla çıkabilen stoperin olması önemli bir şey. Artık şöyle bir algı da oluştu. Stoper anlatılırken önce ayağından başlanması stoperlik melekeleriyle ilgili böyle soru işaretleri doğurabiliyor. Emirhan'ın da eksikleri var elbette. Onlara da değiniriz şimdi ama bu böyle kolay kazanılacak bir özellik değil. Dolayısıyla önce onun olması, diğer tarafta işte pozisyon bilgisi, ikili mücadele başarıları vesaire, hamle becerileri, bunlar Genç oyuncular için daha çabuk aşama kaydedebilecekleri şeyler. Toplu olan o sakinlik, soğukkanlılık, beceri, onlar çabuk gelen, çabuk geliştirilebilecek özellikler değil.
Tam da bununla ilgili abi hemen şöyle minik bir ekleme yapacağım. Thiago Silva'nın bir tane röportajını okumuştum. Milan'da olduğu dönem, daha genç olduğu dönem Nesta ve Maldini'den savunma yapmayı öğrendim dedi. Yani onları antrenmanda izlerken, çünkü Thiago Silva'nın ayağı zaten hep vardı.
Ha, yani.
Yani Thiago Silva'nın topla becerisini hepimiz biliyoruz. Ama savunma yapmayı ben antrenmanda Nesta ve Maldini'yi izlerken o bile bana savunma yapmayı öğrenme, nerede nasıl durmam gerektiğini, hangi pozisyonda nereye hareketlenmem gerektiğini, yanımdaki stoper nereye koştuğunda benim durmam gerektiğini hepsini onları izleyerek öğrendim. O benim için en önemli artı oldu demişti.
Yani işte Paulista yanına bir tane de üst düzey bir stoper daha gelirse o zaman Emirhan da ileride benzer şeyler söyleyebilir.
O zaman bahsettin zaten eksiler. Neleri yapamıyor? Hangi konularda daha henüz elit seviyeye yakın değil? Öyle değil.
Ligimiz için elit diyoruz bu arada.
Tabii ligimiz için. Bunların hepsini ligimiz için Tabii ligimiz için konuşuyoruz.
<laughs> Yanlış anlaşılmasın. Şimdi örnekler şey olunca, Akanjiler, Thiago Silva'lar, Bastoni'ler falan olunca onu bir düzelteyim.
Ya tabii ben Bastoni falan dedim şimdi. <laughs>
Çünkü bir kesit alıp ondan sonra bizi burada paramparça edebiliyorlar. Yapmayın arkadaşlar yani. Süper Lig özelinde konuşuyoruz.
Tabii.
Şimdi bence Emirhan'ın en büyük zaafı hava topları. Yani ve çok fazla bireysel hata yapabiliyor olması. Bu hataların repertuarı farklı olabiliyor. Bu hava topu işinde bence bir stoper için düşük bir yüzdeye sahip. Emirhan kısa bir stoper değil. Yani bazı stoper, evet, bazı stoper 1.80-1.85 arasıdır.
1.88 mi ne olması lazım?
Onun boyu itibarıyla bir hava topu zaafı olur. Emirhan 1.90'a yakın bir oyuncu. 1.88 diye biliyorum ben de. 1.88'lik bir oyuncunun %60'ın altında hava topu alması bir sıkıntı olmaması lazım. Yani Omar Colley mesela 70'in üzerinde. Tamam, Omar Colley 1.92, daha fizikli, kas yapısı daha farklı bir oyuncu. Ama Abdülkerim'e örnek verdim. Abdülkerim 66-67'lerde mesela. Abdülkerim'in hayli altında. Bizim ligimizde 75'in üzerinde hava topuna başarısıyla oynayan stoperler var. Dolayısıyla Emirhan'ın bu hava topu meselesinde biraz gelişmesi gerekiyor. Atletik antrenmanlar, kuvvet antrenmanları bunlarla birlikte daha üst seviyelere çıkabilir. Geliştirilebilir şeyler bunlar. Zaten yani bu açıdan da Colley ile bir zıtlığı var. Paulista o işlerde iyi bir oyuncudur. Maçına göre bu tercihleri yapabilir Giovanni Van Bronckhorst. Ligin yine baktığım Sportsbase verilerinde bireysel hatayı en fazla yapan, gollük anlamda yani gole neden olan en fazla hata yapan oyuncuların ilk 10 içerisinde. Önünde işte Djilobodji var, Mehmet Yeşil var, Arda Kızıldağ var. Yani bu listenin içinde olmak çok iyi bir şey değil Emirhan'ın. Bu oyuncularla Emirhan'ı ayıran şey şu: Rize risk ödül faktörü yüksek bir oyun oynuyordu. Şimdi Antep falan genellikle bekleyen bir takımdı. İstanbulspor tamamen karşılamaya odaklı bir takımdı. Rize öyle değil. Yani Rize bizim ligimizde topa sahip olmaya daha yatkın bir takım. Ağırlıklı olarak topu alan bir takım. Dolayısıyla hani risk ödül faktöründe bu tarz hatalar olabilir ama büyük takımlarda bunlar çok göze batar ya da batabilir. Emirhan'ın bu hataları biraz minimize etmesi lazım sürelerinin artması için. Yoksa ben pozisyon alma bilgisini beğeniyorum. Yani iyi pozisyon aldığını düşündüğüm bir oyuncu. Yerde hamleleri gayet iyi. Yerdeki hamle başarısı 3'te 2 oranında 65-66 seviyelerinde. Bu hiç fena bir oran değil. Çok fazla ikili mücadeleye giriyor. Yani Böyle pasif bir stoper değil. Bazı stoper yerini korumaya odaklanır. Çok fazla önündeki cebe, alana çıkmayı tercih etmez. Emirhan öyle bir oyuncu değil. Bu hem Beşiktaş'ın Galatasaray derbisindeki gibi böyle pres oyununda, önde baskı oyununda çok faydalı olabilecek bir anlayış. Hem de zaten işte o senin bahsettiğin pas araları, top kapma rakamlarına bakarsak bunların bir kısmı rakip yarı sahada. O da Emirhan'ın oyun şekline dair bize bazı ipuçları veriyor. Çünkü ben bilmiyorum bizim ligimizde Anadolu takımlarını ne kadar izliyor futbol severler diyeyim. Genellikle izlemiyorlar.
Yani evet.
Yani sadece büyük takımlarla oynadıkları zaman izliyorlar. Ama Emirhan'ı çok izlediğin zaman düzenli Rize'yi takip eden bir insan bunların farkındadır zaten.
Kesinlikle. Abi o zaman şunu sormak istiyorum. Bu transfere böyle genel baktığında 10 üzerinden kaç puan verirsin?
Bu aralar şey görüyorum ya Atletik'te böyle 4 aşama mı 5 aşama mı ne notluyorlar değil mi?
Evet, öyle bir şey getirdi onlar. Yeni yeni geldi o.
Hatta içinde gaming mod falan var yani oyun modunda, konsol oyunu modunda bile bir puan veriyorlar.
Yoktu. Evet.
Ya birkaç açıdan değerlendirebilirsin.
Şeyde FIFA'da A, B, C, D diye o menajer modunda öyle bir şey var.
Ha evet, onun gibi. Yani maliyetini bilmiyoruz, açıklanmadı.
Evet.
O yüzden ona bir şey diyemeyeceğim. Ama çok yüksek bir maliyeti olduğunu düşünmüyorum ben Emirhan'ın. Yani 5 milyon euro üzeri bir maliyeti olduğunu zannetmiyorum.
Ya sen bu arada kaça mesela okey olursun? Kaç deselerdi veya söylenirse? Hani tahmini.
3 civarı bence normal.
Ben de evet o civarlarda. Yani 5 bile, 5 bana biraz fazla geliyor da açıkçası.
Hadi solak olduğu için 4 diyelim. Hani artı 1 de öyle koyabilirim. Evet. Ya 5 ve üzeri olduğunu zannetmiyorum. Kendi aldığı ücret de bilmiyorum. O da muhtemelen makul bir ücrettir.
Evet, çok büyük bir para değildir.
Yerli, işte rotasyona gelen bir oyuncusun. Zaman zaman 11'de süre bulacağı maçlar olacaktır. Ama Emirhan'ın geçen sene gibi 3000 küsur dakika oynamasını beklemiyorum ben. Dolayısıyla Rize'de aldığından daha fazla ücret alıyordur. Ama 2-3 milyon euro da almıyordur. Yani 500 bin ila 1 milyon euro arası bir şeydir.
Tabii.
Dolayısıyla ben o tarafta yüksek not veririm. 7'nin üzerinde not veririm. Taktik açıdan bu anlattıklarımız itibariyle yine 7'nin üzerine çıkarım. Başka hangi kategoride notlayabiliriz?
Vaat ettiği potansiyel olarak
Ha, potansiyel olarak da solak olması itibarıyla bizim ligimiz üzerinde 8'lere gelebilir. Yani ama bu hava topu işini geliştirmesi lazım. Bu basit hata, kolay gole neden olan hata sayılarını çok çok azaltması lazım. Büyük takımlardaki tolerans Anadolu'ya göre çok çok daha düşük.
hiç yok hatta yani.
Yani programda çok fazla referans noktası olduğu için tekrar söylüyorum.
Bir hata
Bazı izleyiciler rakip takım örneklerinden biraz kızabiliyorlar. Ama yaşadığımız, gördüğümüz bir örnek. Abdülkerim Bardakçı'nın geldiği nokta. Yani Giresun maçından sonra siliniyordu neredeyse 2 sezon önce.
tabii. İlk maçında dedi bu mu alındı falan diye ama
Evet. Yani o yüzden biraz zaman vermek lazım. Bir de sezon başı henüz yeni oturmakta olan bir yapı var Beşiktaş'ta. Farklı bir yapı var. Bunun içerisine gelecek. Yani hazır bir yapının içerisine, birkaç sezondur takımın içine gelmiş, başarılı olmuş bir takımın içerisine gelmiş, Anadolu'dan bir oyuncuyla yeni kurulmakta olan bir takımın içine gelmiş Anadolu futbolcusunun yaşayacağı zorluklar, avantajlar, dezavantajlar farklı. O yüzden Emirhan bunu lehine de çevirebilir, aleyhine de olabilir. Umarım lehine çevirir. Çünkü böyle düzenlerde parlamak biraz daha kolay olabiliyor. Ama yerleşik bir takımda hazır parçaların yerinden etmek, o formayı kapabilmek çok daha zor olabiliyor.
kesinlikle. O zaman toplamda herhalde böyle 7,5 Gibi bir puan.
Yani kesinlikle.
Değil mi? Herhalde o civarda çıkıyor. Ben de
Ya bir de hani yaşı da genç. Beşiktaş ciddi paralar da kazanabilir.
o civarlarda bir puan verecektim açıkçası. Bu arada aklıma geldi. Avrupa içerisinde de ileride sadece stoperde değil belki bir modern sol bek bile olabilir Emirhan. Neden olması? Yani Calafiori'nin Arsenal'da sol bek oynayacağını düşündüğümüz noktada
Ben düşünüyorum da düşünmeyenler var. <laughs> Sen de benim gibi düşünüyorsun galiba.
sol bek bence net sol bek oynayacak.
Ya bence Jakub Kiwior'un yerine oynatacaklar onu.
Kesin sol. Kesin sol bek. Yani ben Arteta'nın orada artık o Guardiola'dan
Kiwior, Zinchenko, Tomiyasu.
evet.
Üçünden de pek istediğini alamadı gibi. Ama bazı maçlarda yani çünkü Saliba Gabriel ikilisini bozmak çok mantıklı değil. O yüzden solda hem oyun kuruyor hem şey yapıyor. Aynı şekilde Emirhan Topçu da kullanılabilir yani gerektiğinde sol bek gibi falan oynayabilir. Sol bek de oynarsa yani zaman zaman orada oynatırsa o zaman hava topu konusundaki rakamları yukarı çıkar.
Çok net.
Yani %57 olması lazım Emirhan'ın. O böyle 65'lerin üzerine çıkabilir. Çünkü ya burada oynadığındaki rakiplerle sol bekte oynadığındaki rakipler bambaşka. Artık kenarlarda 1.70-1.80 arası oyuncular oynuyor. Yani Emirhan orada, Emirhan tipindeki oyuncular net bir üstünlük kurar.
Zaten orada stoper oynatılmasının sebebi de o.
Arka direk ortaları, yani tabii arka direk ortaları, duran toplar bunlarda da ekstra bir fayda sağlayabilir. Ben yani Van Bronckhorst'un onu bu şekilde zaman zaman kullanabileceğini de düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın bekleri henüz net değil. Yani Svensson'la Masuaku'yla başlandı sezona.
Evet.
Oralara da oyuncu gelebilir. Gerektiğinde oraları da yedekleyebilecek özellikleri var. Ben de katılıyorum sana bu konuda.
Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir değerlendirme oldu. Bence her şeye değindik. Yani sol bek oynama ihtimaline bile değindik. Olursa valla beni heyecanlandırır açıkçası. Ülkemizde yeni modern oyundaki değişiklikleri, hareketlilikleri görmek beni mutlu eder açıkçası. Eklemek istediğim bir şey var mı abi son olarak?
Çok ilginç bir istatistik gördüm ben Emirhan'la ilgili.
Nedir abi?
Sarı kart. Ligin en fazla sarı kart gören oyuncusu.
Oo.
12 sarı kartı var.
Agresif.
Evet yani ya da işte o oyundaki risk ödül faktöründe zaman zaman hatalar yapabildiğini gösterir. Yani baktığım kadarıyla böyle çok tartışmadan, itirazdan vesaire değil kartlar gene.
Hızlı hücum kesme biraz Yugoslav faullerinden mi?
Evet. Yani oradaki vücut yönelimleri, hamle zamanlaması bunları biraz daha net ayarlaması gerekebilir. Hava topunda da işte biliyorsun artık el kol yüze değdiği zaman hakemler net direkt sarı kart göstermeye başladı.
Tabii.
Emirhan'ın hava topu zaafından görece yani ligin standardına göre olan zaafından bahsettik. O sarı kart işini de toparlaması gerekir Emirhan'ın. Başka da yani oyuncu hakikaten bence çok gözde olabilecek bir oyuncu. Ben Emirhan'a buradan başarılar diliyorum. Umarım sağlıklı sezonlar geçirir. Dediğim gibi yerli oyunculara hangi takımda <laughs> oynarsa oynasın yerli genç oyunculara bir pozitif ayrımcılık var bende. Emirhan da bunlardan bir tanesi. Umarım hem milli takıma hem Türk futboluna uzun yıllar hizmet eder.
İnşallah abi. Ya bu arada hani şöyle bir ekleme de yapmak istiyorum. Şimdi biz böyle hani övdük övdük insanlar, izleyicilerimiz şey diyebilir. Yani şu an artık gerçekten bu oyuncular isteniyor. Yani mesela abi Huijsen yani 10 maç falan oynadı.
Ya ben şöyle söyleyeyim. Buradan işte çocuğu olan izleyicilerimiz varsa futbola meraklı sağ ayağını bağlasınlar.
Solaksa bir de.
Sağ ayağını bağlasınlar, sol ayağını geliştirsinler. Ya 6 numara yapsınlar Ya da sol stoper yapsınlar abi. Bak ya boy da önemli de ona o artık genetik, ona yapabilecek bir şey yok.
Boy da önemli abi ama. Boyu da arttırmak lazım onu.
Bir noktada genetik yani. Şimdi kendimden örnek vereyim. Benim boyum 2 metre üzeri. <laughs> Ben mesela şu an futbolcu olsam, futbola başlamış olsam sağ ayağımı kullanmam, sol ayağımı sürekli kullanmaya çalışırdım. O zaman haddi hesabı yok yani <laughs> edeceğin bonservisini, kazanacağın paranın. Gerçekten çok özel bir şey çünkü.
Kesinlikle.
Böyle.
Bu aranıyor yani.
<laughs>
İşte Huijsen diyorum. Huijsen de sağ ayak olmasına rağmen Bournemouth 10 maç oynamış çocuğa. 19 yaşındaki çocuğa 25-30 milyon verdi.
Çift ayak çünkü ikisini de çok iyi kullanıyor yani.
Ve yani yapabildiği şeylerde Emirhan'ın aslında yapabildiği şeyler, Huijsen'in ekstra tabii dribbling becerisi baya baya iyi o konuda.
Var. Ya bir de 1.95 falan olması lazım. O bayağı uzun.
1.90 gibi hatırlıyorum. 1.90, 1.91 gibi bir şeydi.
Ben daha uzun hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor da olabilirim.
Tabii uzun yani sonuç olarak benzer profiller, yaptığı işler belli. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Her şeye değindik. Herhalde daha değineceğimiz başka da bir şey yoksa. <laughs> Bilmiyorum, Huijsen'e bile girdik yani. Çok teşekkürler. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirlerse bizi çok mutlu ederler.
Evet, Markaj'a destek olmak için abone oluyoruz. Fikirlerimizi belirtiyoruz. Saygı çerçevesi içerisinde ve yayınları beğenmeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.